Nasılsınız? Sağ olun. Sizler de tebrik ediyorum sizi. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ve Türkiye genelinde yeniden bir geleceğe nefes, dünyaya nefes sloganı altında ağaç varlığımızın arttırılması, orman varlığımızın arttırılmasına yönelik bir adım daha atılmış olacak. Yakın zamanda biliyorsunuz Antalya'da ve civarında önemli bir orman varlığımızı kaybettik. Ama millet olarak onu <clears throat> tekrar ikame etmek, yerine koymak için sadece Antalya'da değil, Türkiye'nin dört bir tarafında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bir kampanya kapsamında bir çalışma yürütülüyor. Şanlıurfa biliyorsunuz orman varlığı açısından maalesef en fakir illerimizden bir tanesi. Toplam 20 milyon dönümlük alanda neredeyse %2 civarında bir orman varlığımız var. <clears throat> Tabii bunun içerisine fıstık, badem ve zeytin ağaçları, meyve veren ağaçlar dahil değil. Onları da dahil ettiğimizde aslında Şanlıurfa'nın toplam alanının %28'e yakını da ağaç var. Yani %28'lik bir orman varlığımız var toplam alanımızda. Son yıllarda ayrıca Orman Bölge Müdürlüğümüzün önderliğinde bütün kurum kuruluşların katılımlarıyla sivil toplumun da oluşan bir hassasiyet var. Onların da sağlamış oldukları desteklerle Şanlıurfa'da gerçekten önemli bir mesafe kat edildi. Son 10 yılda 22 milyon üzerinde fidan toprakla buluşturuldu. 10 yıl öncesinde toplam 11 bin hektar olan sadece Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı ormanlık alanımız 27 bin hektara kadar çıktı. Yani %150'lik bir artış var. <clears throat> 2019 yılında hep birlikte biliyorsunuz Büyükşehir Belediye'miz, diğer kurum kuruluşlarımız, ilçe belediyelerimiz ve diğer kurumlarla birlikte bir kampanya kapsamında 2019 yılında 3,5 milyon fidanı toprakla buluşturmuştuk. Basında, sosyal medyada yanlış bazı veriler, rakamlar dolaşıyor ama kesinlikle doğru değil. Sadece son 3 yılda 7 milyonun üzerinde vatandaşın toprakla buluşturduğu fidanlar hariç Orman Bölge Müdürlüğümüz, Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz ve diğer kurum kuruluşların çalışmaları ve gayretleriyle 7 milyonun üzerinde fidan toprakla buluşturuldu. Sadece bu yıl sonuna kadar 2021 yılında inşallah 2 milyonu geçmeye hedefliyoruz. Şu an 1 milyon 800 bin civarında Fidanımız toprakla buluşmuş durumda. Bu alanda da bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız, il başkanımız, kamu kurum kuruluşlarının temsilcileri, başsavcımız, müdürlerimiz ve bu konuda gönüllü sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte toplam 160 bin fidanı inşallah bu alanda toprakla buluşturmuş olacağız. Bakımını da yine Orman Bölge Müdürlüğü'nün personeli üstlendi.
Kamu kurum kuruluşlarıyla birlikte, yine sivil toplum kuruluşlarıyla, il başkanımızla birlikte Mustafacık'tayız. Orman alanı bölgesindeyiz. Ağaçlandırma çalışmalarımız için start verdi. Bismillah dedik. Biliyorsunuz dünyada en çok konuşulan bir konu şu anda iklim değişikliği. İklim değişikliğinin iki tane nedeni üzerinde duruluyor. Biri kutuplardaki buzların erimesi, ikincisi ise ormanların yangın ve diğer sebeplerle yok olması. Şimdi bugün 11. ayın 11'inde bütün Türkiye'de bir seferberlik ilan edildi. Yine bu orman dikimleri, ağaç dikimleri başladı. Tabii bundan bir müddet önce şunu televizyonlarda seyrettik. Ciğerlerimiz yandı, yüreğimiz yandı, orman yangınlarını seyrettik ama bu hepimizin yüreğini yandı. Şimdi bir ağacımızı ekerken, onun böyle etrafına su serperken diyoruz ki efendim şimdi yüreğimize su serpiyoruz. Bu ne kadar çok fazla olursa bu ağaç bizim geleceğimiz de o kadar mutlu olacak, o kadar güzel olacak. Ne kadar yeşil o kadar mutluluk diyorum.
Ben de şunu ifade edeyim burada. Sayın Valimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, Cumhuriyet Başsavcımızla, Gençlik Spor Müdürlüğümüzle, Jandarma Komutanlığımızla, çeşitli kurum ve kuruluşlarımızla Geleceğe Nefes, Dünyaya Nefes kampanyası kapsamında 252 milyon fidanın toprakla buluşturulacağı bir anı yaşıyoruz. Şunu ifade edeyim bu arada, Cumhurbaşkanımızın hem ulaşım hem sağlık hem eğitim anlamında ortaya koymuş politikalarla beraber çevre anlamında da önemli politikalar, hassas politikalar geliştirdiğinin göstergesidir bu. Bu aynı zamanda bizim medeniyetimizin, inancımızın da yaklaşımıdır. Bugün çeşitli lokasyonlarda Urfa'nın da yeşillenmesi, nefes alması adına yapılan bir çalışma. Katkı veren herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olun.